Yalnız oynamasın diye şey yaptım. Kayma içiyorsunuz mu siz şimdi?
Şu an mı?
Hı.
Yok ya. Muhittin abi, Baycan abi davet ediyor. Çağıralım Baycan.
Bacan abim davet ediyor. Seni mi?
Evet.
Gidebilirsin, sıkıntı yok.
Yok ya. Baycan abi gelsin.
Cidden gidebilirsiniz yani, sıkıntı yok.
Yok. Başlayacağız.
Başlayalım o zaman.
Bot. Full.
Al kırdın kırdın.
Ya kasıyor.
Mermi bitti benim, biliyor musun? <laughs> En son öldürebildiler.
Discord'dayım diye oyunum kasıyor ya. Böyle saçmalık yok. Sıkma bana, sıkma. Kasıyor. Kasmaktan yok oluyorum ya. Abi sen oyun içinden mikrofonun açık değil mi?
Evet.
Ya keşke ben de seni oyun içinden duyabilsem de. Bana gerek kalmasa. Kasmasa oyunum. Lan kaçma.
Bebe gelmiş vs atak mı diyor hala.
Kim?
R4 5 usta.
Ya onun ben
Mal ya. Harbi mal ya.
onun kafasına ya. Yeter ya.
Twitch'ten mi yazıyor abi o?
Yok. Nimo'dan. Engelledim.
Değil mi adam?
Engelliyorum engelliyorum yine şey yapıyor. Banla. Bunlar biraz coştu gibi değil mi? Rezil olduklarının farkında değiller ama. Lan artık yeter ya.
Üf, o ne?
Ha bak yukarıda kuş var kuş. Yukarıda kuş var. Kuşa bak sen. Anca mal. Anca yukarıda kuşa bakarsın sen. Tamam. Küçük enesin. Yukarıda kuşa bak sen anca.
Ölmeyeydik iyiydi. Ama niye vuruyorsun beyefendi? Olmuyor ki böyle. Hayır. Bir şey yok ya. Biliyordum.
Evet, gelmek isteyenler buyursun. Ben bir de bir çay doldurayım. Sigara içeyim geleyim ya. Ondan sonra da sizde var mı PUBG? PUBG oynayalım. Aynen PUBG dedim güzel kardeşim. PUBG dedim. PUBG'de oynayabiliriz. Evet, PUBG varsa sende küçük Enes. Ben bir çay doldurayım. Sigara içeyim geleyim. Uyku bastırdı biraz biliyor musun?
Oldu.
Enes?
Efendim abi.
Küçük Enes sesim. Ses ver lan.
Abi bu Enes değil bu.
Bir ses duydun mu?
Her şey.
Benim sesim olabilir.
<laughs> Baycan abi ne yapıyorsun ya?
İyi ne olsun ya. Telefondan bağlandım.
Anladım abi.
Hala misafirlikte.
Nerelerdesin abi? Görüşmüyor öyle ya. Özlettin kendini ya. Vallahi bak.
Abi Ara ara oynuyoruz, ara ara çalışıyoruz işte. Karışıyoruz yani.
<laughs> Anladım abi. Vallahi özlettin ya. Şey GTA indir de GTA Online oynayalım seninle.
Abi şu aralar pek bir şey indirebilecek durumda değilim. Evde de değilim. Bilgisayarda bozuk demiştim.
Anladım.
Maalesef 4 RAM'le uğraşıyorum. Hala 4 RAM.
Yok abi şey sıkıntı değil. GTA Epic Games var mı sende?
Valla bende bir ara vardı ama ne oldu bilmiyorum ya.
Epic Games'te ücretsizdi.
O bir.
Ben aldım mesela şu an onun yayını yapıyorum. Yayınını yapıyorum. Call of Duty eskisi gibi çok izlenilmiyor. Malum biliyorsun ben hani sevdiğim arkadaşlar için açtım bu yayını. Öyle yani.
Hı hı.
Yani seni de zaten aramızda görüyoruz yani abi. Sen bizdensin yani sıkıntı yok o yönde.
Eyvallah. Eyvallah da işte dediğim gibi bilgisayar tırt olunca hiçbir şey yapamıyorsun başkan.
Ya ya Bayda abicim vallahi sana şöyle söyleyeyim.
Hani harbi tırt bilgisayar ya.
Benim bilgisayar da aynısıydı işte. Ben de paraya kıydım. Yemin ederim Allah seni inandırsın. 20 milyarlık bilgisayar oldu şu an.
İşte
20 milyarlık bilgisayar oldu. Anasını satayım gene işlemci kötü mesela. Benim de işlemcisi kötü.
valla şu an hani bizim şu an şey yapamıyoruz da bütçe bakımından biraz borçluyuz.
Bir anladım abi. Bir de şöyle bir şey var.
Yoksa hani dediğim gibi yaz. Hı
Bayram şeyden hani şu an var ya aşırı yani bilgisayar değeri toplayacaksanız çok sıkıntı yaşarsın Baycan abi gerçekten. Ha ben bile hani bir sıvı soğutma aldım 2 milyara sıvı soğutma aldım. Anasını satayım bozuk çıktı. Gönderdim işte N11'den de. Şimdi abi yeni bilgisayar yani mesela diyorum ben bir sene önce bilgisayar topladım 5 milyara.
hı
Şu an o 10 milyar, 10 milyar ediyor.
hı. Hı.
Ben Ryzen 5600 aldım yanlışlıkla.
Doğrudur ya.
Çocuğun şeyine gazabına geldik. Ryzen 7 alaydım şimdi. Öhö.
Rahat rahat takılıyorum diyorsun.
Ne diyorsun abi? 5000 Ryzen 7 5600'ü şey yapalım.
Ya
İnternet upload'unu da yükselttim mesela. 1100 megabit internetim o var şu an. Sıkıntısız akıyor yani şey. Eski yayın nerede? Şimdiki yayın nerede? Arada dağlar kadar fark var abi.
doğrudur. Doğrudur.
İşte bilgisayara.
Ya benim de bilgisayar eski toplama da o yüzden bir yaklaşık olarak 8 sene önce birine topladım. O zaman bana toplam 2300 lira gibi bir maliyeti vardı. Bak 8 sene önce.
Hı hı.
E şu an kafamdaki bir bilgisayarda bir hesap yaptım. Bir en azından 12 bin lira gibi bir şey ediyor. Ama malum 12 bin lira da biraz yüksek bir meblağ.
Doğrudur abi doğrudur. Vallahi ben hani işte normalde ben Yani beni yani yayını sevdiren mesela arkadaşlarım burada. Kendi arkadaşım da doğrusu. Sen yaparsın, sen edersin diye desteklediler. Yoksa ben de bırakacaktım ya.
Doğru.
Yani bilgisayara M2 aldım işte, bir ekran kartına bir ton para verdim yani. Bu işi yapacağım için.
Ya ekran kartı çok vicdansız ya.
Ya ne diyorsun abi sen ya? Ya yabancı ülkede yaşasan ona göre şeyi var, sıkıntısı var. Bunun vergisi var, algısı var.
<laughs> Aynen.
Hani onlara da hak veriyorsun ama şöyle bir şey var. Yabancı ülkeden mal alıyor. Yani şey yapıyor, üstüne öyle bir koyuyor ki Türkler. Allah seni inandırsan %100 koyuyor yani.
Yüzde vergi.
%100 koyuyor ya. Abicim bu insanlar bilgisayar oynamayı yani bilgisayarda oyun oynamayı seviyor değil mi?
Aynen.
Niye siz bu kadar yükseltiyorsunuz ki yani?
Yani
Ne var yani? Bir indirim yapın, ne var yani? Yok abi yok. İnsan
eskiden vergi indirimleri vardı, hatırlıyor musun?
aynen abi aynen. Aynen. Şimdi vergi indirimi hiçbir şey yok.
Şimdi onlar da kalmadı.
Hiçbir şey yok. Paran varsa konuşacak söz hakkın var. Paran yoksa söz hakkın bile yok.
Aynen.
Yani neler var neler abi. Allah sonumuzu hayır etsin ya. Kötüye gidiyoruz yani.
Cümlemiz ne diyeyim?
Ya yağmur bile yağmıyor ya. Yağmur bile küstü ya. Kar yağdı aha. Kar yağdı.
Vallahi-
Şimdi biraz normale döndü de. Ya eskisi gibi değil hayatta yani. Vallahi ben abi
Biz kar bekliyoruz hala ya.
bizde kar var da yağmur yağacak işte.
Bizde de kar yok, yağmur yok. Öyle geçiniyoruz, bakalım ne olacak.
Allah sonumuzu hayır etsin abi.
Üç günden beri yağmur, kar yağacak diyorlar. Karın falan yağdı da yok kardeş. Peki. Neyse.
Evet anlıyorum. Hani ben Call of Duty videosundan geçmedim. Hatta şeyde oynayacağım. PUBG'de oynayacağım. İşte.
Bakıyorum ben ara sıra. Ben aslında bunların bir kısmını indirdim dediğim gibi Epic Games'ten de bilgisayar tırtlayınca da hiçbir şey yapamadım. Kaldı kardeşim.
Yok ama GTA'yı açar abi. Ya bildiğin çöp bilgisayarda açıyor ya GTA'yı. Bırak artık hani senin bilgisayarın ne kadar 8 yıllık da olsa açar yani. İmkanı imkansız yani. Açmama gibi bir lüksü yok.
Denemek lazım.
Hani benim mesela ben iki LCD bildiğin televizyonu şeye bağladım. Kasaya bağladım. Onunla yayın yapıyorum. Geçen ay 245 lira para geldi. 245 lira da ne demek aylık? Yani çok büyük bir meblağ yani.
<laughs>
O yüzden bir monitör alacağım işte ben de. Benim şu anki hayalim bir işlemci bir de monitör. Bir tane monitör yetiyor.
Hı hı.
En azından faturayı biraz azaltsın ya. Bildiğin iki tane televizyon çalışıyor yani.
Değil mi?
Şu an benim <laughs> odada iki tane şey çalışıyor. Zımbırtı çalışıyor yani.
Ben eski abi YouTube'daki videolara baksan kanser olursun ya.
Hı.
Kanser olursun yani. Onu bile silmiyorum yani. Ya bir insan ne oldum değil ne olacaksın diyecek ya. Önünü arkanı seslenecek yani. Bu böyledir abi. Sen de biliyorsundur az.
Orası öyle canım.
Biz geldiğimiz
Söyle. Her şey herkes dertte tepeden gelmiyor zaten de.
tabii ki abi tabii. Yani biz geldiğimiz şeyi biliyoruz yani. Sağ ol anne. Ya durum bundan ibaret abi. Vallahi Allah ya gerçekten ya ben şunu biliyorum. Ya sizin gibi güzel insanları tanıdığım için çok mutluyum yani. Bu konuda yani şeyiniz olmasın abi. Yardımcı olabilirim yani. Eğer şey yapmak istiyorsan.
Eyvallah abi. Yok yok biraz önce şu anlık böyle işte herkesin bir zor zaman dönemi denk gelir ya.
Aynen aynen abi aynen. Ben de mesela borcama yani ben şu an para kazanmıyorum.
Sizin de şu anda zor.
Yayınlarda para kazanmıyorum. Hadi onu da geçtim.
Yani daha işin başı cebimde harcımda.
İşin başında olduğumuz için 24 saat yayın yapıyorum yani. Hiç kimse yapmıyor yani. Bırak artık 24 saat ya. Şu an uykusuzum ama severek yapıyorum işimi. Önemli olan da bu zaten. Bir işi severek yaptığın zaman gerisi çorap söküğü gibi gidiyor, şey yapıyor.
Ya tabii canım.
Öyle.
Hayırlısıyla devamı da gelir yani.
Aynen abi. Ben bir sigara içeyim abi geleyim. Ondan sonra muhabbet edelim abi.
Vallahi ben içiyorum şu an.
İstersen gel. Afiyet olsun abi. Ben de çay içtim işte arkasından bir şey yapayım dedim.
<laughs> Duydum. Bir çay kaçtığını gördüm.
Bir tıngırtı sesini duymuşsundur.
Doğru. Tamam.
Ben bir sigara içip geliyorum abi. Sen de gel abi oynayalım.
Arkadaşa söz vermiştim. O da gelmedi. Bakalım geleceğim ben de.
Tamam abi tamam. Bekliyoruz abi seni. Dört gözle bekliyoruz yani.
Tamam abi.
Baş tacısın.
Eyvallah.